Organlarımız, organların bağlı olduğu enerji düğümleri, düğümlerin bağlı olduğu enerji merkezleri, dünya literatüründe çakra dediğimiz bir lotus gibi açılan, çevresindeki enerjileri alıp tepe çakramızda mor bir enerjinin tesirini görürken üçüncü gözümüzde lacivertin enerjisinizi içinize çekerken tiroid çakranızda mavinin, denizin, iyotun, turkuazın, gök kubbenin güzel enerjisini hissederek bu sıkıntılarınızı giderebilir. Daha aşağılarda kalp, karaciğer, akciğerinizi yeşil ormanların, tabiatın yeşil rengiyle besleyebilir. Onun için sanatoryumlar, kalp rehabilitasyon merkezleri ormanların içindedir. Yeşilin enerjisini ta ki alsın diye. Daha sonra mide renginiz, sindirim sisteminiz, ekin tarlalarındaki sarının enerjisini alsın. Bağırsaklarınız ve hara çakranız yine yedi lotusuyla ince bağırsak, kalın bağırsak, inen kolon, çıkan kolon ve oradaki sistemi düzene koyan yine çevresel yedi enerjinin boyutuyla turuncu rengiyle size şifa verdiği gibi insanın ölümü, güneşin batımı, kırmızı gün batımındaki kötü enerjileri morun, lacivertin, mavinin, yeşilin, sarının, turuncunun ayak uçlarınıza kadar getirdiğiniz kötü enerjileri parmak uçlarınızdan güneşin batışında ki hayalinizle, düşüncenin gücüyle atın gitsin diyoruz.